Merhaba canlar, kanalıma, bahçeme hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İyisinizdir inşallah. Bizi soracak olursanız çok şükür iyiyiz. Ama biraz sesim kısılmış, böyle üşüttüm sanırım. Bugün ne yapıyoruz? Kümesimizi söktük. Yerine çardak yapacağız böyle. Ustamız geldi. Öbür tarafta demirleri ayarlıyor. Önce buraları söktü. Şansımıza bugün de hava güzel. Böyle söktüğümüz kümesi buraya indirdik. Daha sonra kümes yapacağımız yerde değerlendireceğiz böyle canlar. Böyle görüyorsunuz. Buralara indirdik. Daha sonra değerlendireceğiz böyle kümesi. Artık nereye kümes yaparsak orada değerlendireceğiz. Ama burada baya büyük bir çardak yapacağız böyle canlar. Demirler alındı. Öbür tarafta ustamız demirleri ayarlıyor. Önce ayaklarını yapacağız. Sonra çardağın üstünü yapacağız. Evet canlarım, daha sonra bu çardağımıza yaptığımız maliyeti size söyleyeceğim. Böyle. Güzelce temizledik altında. Çardağımızı yapacağız canlar. Böyle demirlerimizi aldık, hazırladık böyle. Ustamız bir tarafta çalışıyor.
İnşallah kaldırabilirim.
Evet canlar, gördüğünüz gibi böyle ustamız çalışıyor.
Ali abi şimdi ortaya ilk orayı yapalım.
Aynen.
Sonra pis yer. Bu kablo bize yetişecek mi?
Hı hı. Kablo yetişir, kablo 30 metre saat var.
Bakalım nasıl olacak.
Kabloyu
Şey, kaldırdığı zaman buradan atmaz mı yine?
Ha?
Şuradan atmaz mı böyle?
Yok, o da kırılmaz.
Bakalım sonucu hep birlikte göreceğiz nasıl olacak.
Aynen. Bu aralara bu çapraz değil de en son birbirine böyle attım daha sağlam olur zaman yaparız.
Az daha kaldır.
Ayağı yerine koy, ayağı tam
Yapmazsın. Güzel.
Ya düzelteceğim, düzelteceğim.
çapraz dur.
Girsin diye yere yaptım.
Tamam. Abi sen öyle dur. Sen hareket ettirme.
Şunu da ayarla.
Ben bu direği bir kaynatacağım.
Biraz büyük olduğu için bayağı uğraştırıyor.
Aslında şu garajın üstünde bile kalabilirmiş hem oğlum. Kalıyorsa var ya. Arka taraf garajın üstünde bile ama Yasin'in garajı varmış.
Burası biraz yüksek geliyor.
Bura boşluk muydu?
He?
Hep Düzce'de miydi?
İstanbul.
He, sonra emekli olunca geldim.
Hı hı.
Biraz buraya bu tarafa alsana ayağını. Sen şuradan yapsana.
Evet canlarım, ustalarımız yoruldu. Onlara böyle çay hazırladım. Çay hazırladım böyle. Onları bekliyorum.
Şeyi destek oluyor işte.
Çok güzel oldu ya. Eline sağlık ustamın da çok güzel çalışıyor. Üstüne çıtalar da attım. Güzel olmuş. Ha.
Yok ahşap biraz ekleyeceğiz de şuraya.
Aha. Böyle çardağımızın kaynak işi bitti. Şu an boyama işine geçtik. Aldığımız boya gri değil mi?
Antrasit gri.
Evet. Güzelce boyayacağız. Üstüne de çıtaları montalayacağız. Çıtalar bu arada verniklenecek tabi. Bu şekil bitecek. Aşama aşama sizinle paylaşacağım canlarım benim. En sonunda maliyeti sizinle paylaşacağım. Bu çardak bize kaç liraya mal oldu sizinle paylaşırım canlarım. Evet canlarım, böyle çardakların çıtasını da aldık. Bu çıtaları çardağın üstüne montalayacağız.
Evet, bu şekil boyamaya devam ediyoruz. Ama bayağı büyük oldu. Çok güzel olacak. Değil mi?
Güzel bir şey çıkacak ortaya aynen.
<laughs> Canlar bu arada sesim yavaş yavaş düzelmeye başladı ama şuraya da bu ortadaki demiri taktırdım ama çiçeklik falan takarız dedim. Ama bayağı 10 metre falan var. 10 metre var mı canım?
10 metre. Tam 10 metre.
Tam 10 metre değil mi? Bayağı büyük bir çardak olacak. Bayağı gördüğünüz gibi armut ağacını geçti yani. Frambuazlarım bu arada çardağın altında kalacak. Ama yüksek, sıkıntı olmaz. O yüzden frambuazlar yerinde kalsın. Evet canlar, böyle çıtalarımızı boyuyoruz. Evet canım, bu sürdüğün boya ne işe yarıyor? Anlatır mısın?
Canım bu vernik ahşabın çürümesini engelliyor. Ömrünü uzatıyor.
Ha, sonradan montalayacaksınız üstüne.
Aynen.
Şansımıza bugünlerde de hava güzel yani.
Güneşli güzel bir hava oldu. Tam çalışma havası.
Güneşli ama kazak giymişsin.
Sabah ama sabahleyin serindi. Erken kalktım işleri yetiştirmek için.
Sabah üşüdüğün için mi kazak giymişsin?
Evet.
Sana kolay gelsin o zaman.
Teşekkür ederim canım.
Evet canlarım, gördüğünüz gibi çıtalarımızı da böyle boyadık. Kurusun diye bekletiyor. Neden boyadık? Evet canlarım, ben bu işlerden çok anlamıyorum. Ben bahçeden anlarım, bu işlerden çok anlamam. Yani bu boya tahtayın çürümesini engelliyormuş. Bu arada canlarım, yalnızca usta kaynak işini yaptı. Diğer işleri eşimle abim yapıyor. Bu videoda çok konuşamıyorum canlarım çünkü ustalar çalışıyor, abim çalışıyor, eşim çalışıyor. O yüzden çok konuşamıyorum. Yalnızca böyle sizin için çekiyorum. Evet canlarım, böyle çardağımız bitti çok şükür. Üstüne de asmalara attık. Çok güzel oldu. Böyle bakın. Baya büyük oldu, güzel oldu. Altına da böyle ilkbaharda ya da yazın beton dökeriz. Baya da güzel büyük oldu. Evet, bu şekil. Canlarım, bu arada asmaları da budadık. Güzelce güzel gelişsinler diye. Evet canlarım, böyle ayaklarına da böyle beton attık. Sağlam olsun diye. Çünkü şu an altına beton atmayacağız. Böyle canlar. Ayaklarına beton attık, yeterli yani. Bu şekil. Bakın. Bütün ayaklarına beton attı eşim. Evet canlarım. Frambuazlarımızı da böyle budadık. Güzelce. Bakın böyle çardağın altında ama neden böyle yüksek yaptık çardağı? İşte frambuazlar altında olduğu için dedik çardak da yüksek olsun. Evet canlarım, böyle. Bakın buradan böyle göstereyim. Boyu nasıl büyük. Yani bayağı bir geniş, büyük, çok da güzel oldu. Evet canlarım, gördüğünüz gibi böyle geniş yaptık. Çok da güzel oldu. Bu taraftaki asmayı da böyle budadık, üstüne attık. Üstü de böyle oldu bakın. Eline sağlık, bitti.
Teşekkür ederim canım. Bitti işte.
Nasıl oldu?
Ortaya bir de altına beton attık mı daha güzel olacak.
Ama onu ilkbaharda atarız ya.
İlkbaharda atarız. Şu anda gayet güzel oldu yani.
Değil mi? Bayağı yoruldunuz değil mi?
Değdi evet.
Evet.
Gayet güzel oldu şu anda. Yüksek güzel bir çardağımız oldu.
Güzel oldu. Çok yüksek oldu, güzel oldu. Frambuazlar için iyi oldu ya.
Ya altına beton dökeceğiz ya, ondan dolayı yüksek olsun dedik yani.
Evet Bilal Bey, buranın maliyetini anlatır mısın?
Ya maliyet şu şekil. 7400 lira nakliye dahil malzeme tuttu demir.
Demir değil mi? Evet.
Aynen demir. 2500 lira kaynak ustasına verdik.
Sağ olsun ustamız da gerçekten çok uygun yaptı. Allah razı olsun. Buradan ona çok teşekkür ederim. Kaynakçı yani.
2200 liraya da ahşabı aldık.
Ahşabı da aldık.
Evet.
Ne oldu?
12.000 yaklaşık 3000 liraya da boya aldık. Vernik ve boya.
Vernik ve boya değil mi?
Evet. 15.000.
Ha, onlarla birlikte hepsi ne oldu?
15.000'e mal oldu.
15'e. Ama bu arada
Tabii işçilik de bizden.
değil mi?
Tabii.
<laughs>
Yani biz yövmiye almadığımız için normal bir
İşçilik de sizdendi.
aynen.
Bir gün bizim usta geldi kaynakçı.
Ya bir yarım gün, yarım gün bir kaynak yaptı.
Yarım gün değil mi?
Biz zaten elinin altında yine çalıştık, yardım ettik.
Kaynakçı yarım gün çalıştı. Yalnız kaynağı yaptı. Ondan sonra senle abim devam ettiniz.
Aynen. Diğer işlere biz devam ettik. İşte boyama olsun, ahşabın kesmesi olsun, vernik yapması olsun, mantolama falan olsun, montaj falan olsun.
Yan yövmeci de tutsaydık sanırım biraz daha maliyet yüksek olurdu.
Tabii tabii 20 bini geçerdi o zaman.
Değil mi?
Yövmiyeti de olmuş olsaydı 20 bini geçerdi.
Yani buranın maliyeti şu an 15 milyar.
Aynen 15 bin liraya mal oldu bize.
Heh, altında daha sonra yapacağımız için canlar şu an altındaki masraf yok yalnızca.
Aynen.
Yalnız demir, çıtalar, boyama, boya işi.
Boyama aynen. Boya işi.
15 milyara bu çardak üstümüze mal oldu. Ama güzel oldu. Bu şekil canlarım zaten aşama aşama çektim, sizinle paylaştım. Evet, ben konuşmaya başladığım zaman, video çekmeye başlarken bizim bu köyde muhakkak motor çalışıyor.
Aynen doğru söylüyorsun canım.
<laughs> Canlarım, ilk videoyu başlattığım zaman sesim kısıktı, biraz rahatsızdım. Çok şükür kendimi topladım böyle.
Yani en son şu direklere beton attık. Daha sonra altını komple beton yapacağımız için kar kışın sallanmasın diye şey yaptık yani.
Evet. Onu ben... Evet.
Sabitlensin.
Ha, ben onu söyledim. Evet canlarım, zaten dediğim gibi aşama aşama canlarım. Zaten sizinle paylaştım. Maliyetini de size söyledik. Bu gördüğünüz çardak böyle bakın ama baya... Aa canım kaç?
10 metre.
Ha, 10 metre, onu soracaktım ben de.
10 metre. 10 metre eni de 2,40.
Ha, 10 metre bir çardak yani, öyle küçük değil. Belki videoda küçük görünür ama baya büyük 10 metre. İleride kümesimizi de karar verdik, köşeye yapacağız şöyle canlarım.
Aynen.
Şu köşeye yapacağız en sonuna.
Evet, böyle işte canlarım. Kaç liraya mal ettik onu da sizinle paylaştık. Evet canlarım, bir videomuzun daha sonuna geldik. Aşama aşama sizinle zaten paylaştım. Motorun sesi var, kusuruma bakmayın canlar. Evet canlarım, buradan hepinize ayrı ayrı çok teşekkür ederim. Allah razı olsun destekleriniz için. Yurt içi, yurt dışı hepinize ayrı ayrı çok teşekkür ederim. Evet canlarım, videolarımızı beğeniyorsanız beğeni atmayı, yorum yazmayı, abone olmayı unutmayalım. Hoşça kalın. Diğer videolarımızda görüşmek üzere.
Hoşça kalın. Herkese iyi seyirler diliyorum. Diğer videolarda görüşmek üzere.